Merhabalar, herkese beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle sevgilerimi gönderiyorum. Ben onun için gelip geçici bir heves miydim? Beni gelip geçici bir heves olarak kullanıp işini bitirdikten sonra gitmek amaçlı mı bana geldi? Yani ben onun için gelip geçici bir heves miydim? Amacı beni kullanmak mıydı? Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin adını 3 defa sesli olarak söyleyin, derin nefesler alıp vererek. Ortamınız müsait değilse içinizden sessiz olarak söyleyin. Bakalım neler gelecek. Bekliyorum. Adapte olun. Bir zamansız zaman açılımı. Siz birbirinizin gerçekten kadersel anlamda bir karşılaşma bu ve bu insan sizi gördüğü zaman bu insan benim kaderim demiş yani. Bu ilk kartın anlamı burada bu geliyor. Sonra bir şeyleri değerlendirmiş, tartmış, etmiş. Yani hiçbir zaman bir heves olarak sizi görmemiş diyebilirim şu an için. Duygularında son derece ciddiymiş, son derece özverili, son derece içtenmiş. Amacı size herhangi bir zarar verip vermek değil, bazı belirsizlikler içinde olmasından dolayı olmuş. Yani niyetinde ciddiymiş ama etrafında bazı şeyler bu insanı çok olumsuz etkilemiş. Bölünmesini sağlamış bazı durumlar. Bazen gereksiz fedakarlıklar yapması başkalarına, sizinle arasına mesafenin girmesine, sizinle arasında sorunların çıkmasına sebebiyet vermiş. Tutkusu, arzusu son derece ciddi ve yüksekmiş bu insanın. Yani sizi gelip geçici bir heves olarak görmesi mümkün değil. Çünkü duyguları hep derin olmuş, hep şey olmuş. Bir anda kaybetmişsiniz birbirinizi. Yani bu birbirinizi gerçekten bir anda kaybetmişsiniz. Dıştan birilerinin müdahaleleri ama ben burada sanki bir fırsat görüyorum. Yine sanki bir hamlesi, bir adım olacak. Yani buradaki amaç bedensel arzularını gidermek ya da size elde edip ortadan kaybolmak değilmiş şeklinde gördüm. Ciddiymiş olarak gördüm. Tabii bu bir bireysel açılım değil, kolektife bir açılım. Uyanları alıyorsunuz.